Dev TV izleyicileri merhaba. Bugünkü konuğum rehber öğretmen ve eğitim koçu Yavuz Nurhak Korkmaz. Hoş geldiniz Yavuz Hocam.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Yavuz Hocam, kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Yavuz Nurhak Korkmaz. 25 yıllık eğitimciyim, rehber öğretmenim. Özel öğretim kurumlarında okul müdürlüğü, genel müdürlük, ondan sonra birçok belediyelerde, derneklerde eğitimler verdim. Yüzlerce konferans verdim. İki tane de eğitimle ilgili kitabım yayınlandı. Hafıza teknikleri ve hızlı okuma teknikleri şeklinde. Şimdi üçüncü kitabımda inşallah hazırlıklarına başladık.
İnşallah.
Bu şekilde 25 yıldır öğrencilerle birlikte onların gelişimlerine katkı yapacak bir çalışma içerisindeyiz.
Okulların açılmasıyla Yavuz Hocam, veli, öğrenci hepimiz birlikte ders çalışma teknikleri üzerine odaklandık. Bununla beraber derslerimizi nasıl yetiştireceğiz konusunda rehber arayışlarına da başladık. Sizin bir çalışma alanınızda eğitim koçu, eğitim koçluğu.
Evet, doğru.
Biz önce velilerimize bir eğitim koçluğu hakkında bilgi verelim mi?
Olur.
Ondan sonra da sizin yaptığınız çalışmalar üzerine de konuşalım. Eğitim koçluğu nedir?
Eğitim koçluğu öğrencinin şu anda bulunduğu yerle varmak istediği, hedeflediği nokta arasında yapılan yol arkadaşlığına biz eğitim koçluğu diyoruz.
Hı hı.
Hani burada yol arkadaşlığı tabiri önemli.
Hı hı.
Biz rehber öğretmen gibi yol gösteren, akıl veren, nasihat veren değil veya arkadan durup da öğrenciyi bir noktaya iktirmeye çalışan, zorlayan değil, onunla birlikte yol arkadaşlığı yapan bir konumdayız.
Hı hı.
Ve günümüzde son yıllarda, 1960'lı yıllardan beri dünyanın gündeminde var ama Türkiye'de son yıllarda gelişmekte olan bir alan.
Biz henüz yeni tanıyoruz.
Evet, yeni yeni tanınan ve sadece bu eğitimle ilgili değil, sporla ilgili, sanatla ilgili veya siyasetle ilgili koçluklar yapanlar da var.
Evet.
Bu koçluk yani her alanda çok geniş bir yelpazesi olan ama bizi ilgilendiren öğretmen olduğumuz için, eğitimci olduğumuz için eğitim koçluğu ve öğrenci koçluğu üzerinde duruyoruz.
Hı hı. Evet.
Burada öğrencilerimizin şu anda varmak istedikleri noktanın belirlenmesi, ondan sonra o noktaya varırken de öğrencinin kendi içindekini ortaya çıkarma çalışmasıdır.
Hı hı.
Hani yumurta örneğinde derler ya, yumurta içeriden kırılırsa hayat başlar, dışarıdan kırılırsa ölüm olur.
Evet, evet, evet.
Yani biz içeriden kırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani öğrencinin potansiyelini fark etmesi, kendisini keşfetmesi, yapabileceklerine inanması, özgüveni geliştirilmesi ve sistemli, planlı bir çalışmayla da hedeflerine yürümesini sağlayan bir disiplindir aslında koçluk. Şimdi günümüzde hani baktığımız zaman biz bazı değerleri çok hızlı tüketiyoruz. Hani bir zamanlar hatırlarsanız mental aritmatik vardı.
Hı hı. Evet.
Her yerde mantar gibi bir anda çıktı. Herkes çok ilgi gösterdi ve sonra bir anda da kayboldu.
Evet.
Neden öyle oldu? Çünkü tam anlaşılmadı ne oldu. Aslında mental aritmatik öğrencinin zihinsel işlemleri becerisini geliştirmek için, zihin aktivitesini geliştirmek için, temel işlem becerilerindeki hızını artırmak için çıkarılan bir eğitimken Türkiye'de bu matematik derslerine faydası olacak gibi lanse edildi ve bundan dolayı güzel bir ilgi gördü.
Evet. Hı hı.
Ama sonradan baktılar ki anlatılanla veya vaat edilenle gerçekleştirilen birbirine uymadığı için de bir anda da hepsi kayboldu. Yani eğitim koçluğu böyle olsun istemiyorum. O yüzden içeriğinin anlaşılması, amacının anlaşılması ve vaat edilenlerin de hani Bu alanda kendini yetiştirmiş insanlar tarafından yapılarak vaat edilenler de güzel bir şekilde izah edilmeli ve gerçekten güzel, faydalı bir yöntem olarak Türkiye'de uygulanması, yıllarca uygulanmasını istiyorum.
Evet.
O yüzden hani veren kişilerin, bunu yapıyorum diyen kişilerin de öğretmen kökenli olması, kendini iyi yetiştirmesi, insanı tanıması, kendini tanıması ve insana faydalı olacak bir yöntemle, yani koçluk sistemini anlayarak uygulamalı.
Hı hı.
Yoksa ben öğretmenim, işte hemen yaparım, hemen eğitim koçu sıfatını alabiliyorum.
Hemen eğitim koçu olabilir miyim?
Veya eğitim koçunu sadece ödev verme, takip etme ve motive etme, gaz verme gibi algılayanlar olabiliyor.
Hı hı.
Bunu hani bu kadar basit bir disiplin değil. Bunun içerisinde öğrenciye yaklaşımdan, öğrenciyi tanımaktan, bilinçaltı yöntemlerini kullanmaktan, temsil sistemleri.
Hı hı. Hı hı. Ben burada bir araya girebilir miyim?
Buyurun.
Bilinçaltı yöntemlerini kullanıyorum dediniz eğitim koçluğumda.
Hı hı. Evet.
Bir sonraki programımızda da ben ona değinmek istiyorum aslında daha çok. Öğrenmede bilinçaltı yöntemini de deniyorsunuz.
Çok önemli.
Evet.
Yani şöyle kısa bir giriş şey yapmış olayım, bilgi vermiş olayım. Bilinçaltı bir insanın hayatının %70'ini kontrol ediyor.
Hı hı.
Yani öğrencimiz mesela matematiği sevmiyorum dediği zaman veya işte fen bilgisinde başarısızım dediği zaman veya okula gitmek istemiyorum dediği zaman aslında onun bilinçaltında bir kodu var.
Hı hı. Hı hı.
Bu ya ilkokul öğretmeni ya anne baba tutumları veya çevresinde arkadaşlarından duyduğu bir etkiyle bilinçaltında bir kod oluşuyor ve o kod, onu bir sonra tekrar açalım çünkü öğrencinin, buyurun.
Bunu bir sonraki konumuzda mutlaka konuşalım. Evet. Şimdi ben merak ediyorum. Eğitim koçluğu kimler için gereklidir? Yani ders konusunda zayıf olan çocuklar mı seçmeliler eğitim koçunu? Yoksa akademik düzeyde gayet iyi, benim çocuğumda hiçbir sorun yok diyenler de mi seçmeli? Kimler eğitim koçluğundan yararlanabilir?
Şimdi eğitim koçluğuna aslında bütün öğrencilerimizin ihtiyacı var. Ama öğrencinin içinde bulunduğu duruma göre, hedeflerine göre bunu yönlendirebilecek nitelikte bir eğitim koçluğuyla çalıştığı zaman ilkokul öğrencisinin de, ortaokul öğrencisinde, lise öğrencisinde etkisi ve ihtiyacı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela genel yaygın olarak da 8. sınıf LGS'ye hazırlık ve YKS'ye hazırlık sürecinde daha ön plana çıkıyor. Ama ara sınıflarda hani ilkokul öğrencilerinde de özgüven eksikliği, okula ve derslere karşı ilgisi, uyum süreciyle ilgili.
Uyum süreci.
Ondan sonra öğrencinin yetersiz kaldığı yerlerde bir özgüven gelişimi, kendini sevmesi, kendini değerli hissetmesi gibi birçok alanda da çalışmalar yapılabiliyor.
Yetersiz kaldığı noktalarda. Hı hı.
Yani öğrenci 6.
Hı hı.
sınıftayken de derslerinde başarılı olması ve yaşamı sevmesi, insanı sevmesi, kendini sevmesi ve hayatına bir değer katıyor olması için de çok güzel gelişmeler sağlanıyor eğitim koçluğuyla da.
Hı hı. Eğitim koçluğuna biz yani ihtiyaç duymaya son yıllarda başladık. Bunu neye bağlıyorsunuz Sayın Hocam? Eskiden bizler kendi kendimize çalışırdık, değil mi?
Evet, doğru.
Yani annemiz babamız bile belki oturup da yanımızda durmazlardı ama biz bu konularda çokça iyiydik veya iyi olmaya çalışıyorduk, bilemiyorum.
Evet.
Bizler neden eğitim koçuna ihtiyaç duyalım?
Şimdi geçen bir velimiz dedi, hoşuma gitti. Diyor ki biz eskiden depresyona girmezdik diyor.
<chuckles> Aynen öyle.
Fırçayı yer gider odaya girerdik diyor. Şimdi çocuklarımız hemen depresyona giriyorlar.
Evet.
Bunu da ben şöyle görüyorum. Hani kuşaklar var.
Evet.
İşte nüfus patlaması kuşağı, X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı diye ayırıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Z kuşağı, bu kuşaklar niye ortaya çıkıyor? Çünkü dünyanın ve o zamanki şartların insan psikolojisinde, insan davranışlarındaki etkisini görüyoruz.
Hı hı.
Şu an Z kuşağı da bizim yetiştirme tarzımızdan kaynaklı olarak koçluğa ihtiyaç duyuyor. Bir desteğe ihtiyaç duyuyor diyelim.
Hı hı.
Bunu da ben şöyle görüyorum. Mesela benim bir velim vardı. Anlatıyor, diyor ki ben çok titiz bir anneydim. Yani çocuğum işte küçükken, bebeklik çağındayken emziği yere düşse emziğini kaynatır, ondan sonra verirdim.
Hı hı.
İşte kıyafetlerini her gün klorakla yıkardım, kaynatırdım gibi böyle çok titiz bir anne bahsediyor. Ondan sonra dedi ki bir gün doktora gittik. Doktor dedi işte tahlillerini yapıyor, kan tahlillerini yapıyor. Ondan sonra diyor ki ya sen bu çocuğa ne yapmışsın? Bu çocuğa iyilik değil kötülük yapmışsın.
Mikrop yapı vücutta.
<laughs> Annesi de şaşırıyor, diyor ki ya neden? Yani ne yapmışım ben, çok titiz bir anneyim. O da diyor ki sen diyor bu çocuğun vücuduna hiç mikrop girmesine müsaade etmemişsin. Dolayısıyla bağışıklık sistemi gelişmemiş.
Evet.
Bağışıklık sistemi gelişmediği için de camı açsan camdan gelen mikropla hasta olacak hale gelmiş.
Evet.
Şimdi bunu aynı şeyi ben psikolojik bağışıklık sistemi diyorum. Yani psikolojik bağışıklık sistemi geliştirmiyoruz çocuklarımızı.
Hı.
Hani koruyucu anne baba her türlü sıkıntısını önceden fark ediyoruz. Önceden bütün taşları yolundan kaldırıyoruz. Bir engelle karşılaştığı zaman onları önceden kaldırıyoruz ve öğrenci hiç ayağı taşa değmeden, hiçbir sorunla tek başına mücadele etmeden belli bir yaşa kadar geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir yaşa geldikten sonra artık anne babasının desteğini istemiyor. Özellikle ergenlik çağına yaklaştığı zamanlarda.
Hı hı.
Bu sefer tek başına ayakta kalabilecek becerileri de gelişmemiş ve yanında bir destek ihtiyacı.
Hı hı.
Yani biraz işin temel noktası, çıkma noktası bu. Yani anne baba tavırlarının ve günümüz şartlarının çocuklarda oluşturduğu bu psikolojik etki, psikolojik direnç noktalarının veya psikolojik bağışıklık sisteminin gelişmemesinden kaynaklı bir desteğe ihtiyaçları var. 2001 yılında Oğuz Saygın Hocam var, siz de bilirsiniz. Oğuz Saygın Hocam evimize misafir etmiştik.
Biliyorum, evet.
Bizim bulunduğumuz şehre eğitime gelmişti. O zaman böyle otel motel çok ayarlama yoktu yani hocam biz davet ettik, biz evimize misafir ettik.
Evet.
Benim bir kızım var, şu an 22 yaşında, üniversitede okuyor. O zaman 1,5 yaşındaydı. Hocamlarla beraber akşam yemek yiyoruz. Benim çocuk sandalyeye çıkmaya çalışıyor. İşte bir ayağını attı. Baktım böyle sendeledi biraz, hemen kaldırdım, sandalyeye oturttum.
Hı hı.
Oğuz hocam dedi ki olmaz dedi, yanlış yaptın. Dedim hocam hani çocuğu aldım koydum <laughs> neyi yanlış bunu anlayamadım o anda.
Çocuk aldı.
Dedi ki o çocuk bırakacaksın, biraz mücadele edecek, ayağını açacak, olmazsa ayağı bir sendeleyecek, tekrar kendini toparlayacak ve sandalyeye oturduğu zaman o zafer duygusunu yaşayacak.
Hı hı.
Diyecek ki evet ben başardım, çıktım sandalyeye.
Hı hı.
O 1,5 yaşında çocuğun başarısı o.
Hı hı.
Ama sen onu alıp koymakla onun zafer duygusunu, başarı duygusunu, özgüven duygusunu elinden almış oldun.
Evet.
Yani o yüzden çocuklarımızı biz böyle aşırı korumacı yetiştirerek aslında bir yönüyle biraz da zayıf bıraktık. Ve bu zayıf kalmışlığın etkisiyle de böyle bir desteğe, böyle bir koçluğa, bir yol göstermeye ihtiyaç duyuyorlar. Çok naif yetiştiler. Yani 45-50 yıldır da güzel dünyada böyle büyük bir savaş, dünyayı etkileyecek bir kriz, dünyada sorun olacak büyük bir olay yaşanmadığı için biraz daha rahat büyüdüler. O rahatlığın içerisinde de öğrencileri bu şekilde bir desteğe ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı. Evet.
Anne babalar da çok yoğun.
Evet.
Çalışma temposu içerisinde çocuklarıyla destek sağlarlarken hani aynı zamanda yeterli olmayabiliyorlar. Bu anlamda da siz bu açığı kapatmış oluyorsunuz eğitim koçluğuyla.
Evet. Evet, yani anne babanın yerine tabii hiç kimsenin doldurması mümkün değil ama orada bir destek olma anlamında.
Muhakkak, muhakkak. Öğretmenlik. Hı hı.
Bir de yaşı itibariyle, içinde bulunduğu duygu durumu itibariyle anne desteğinin zamanı olsa da istemiyor.
Hı hı.
Hani öyle bir durum da var. Hani anne baba zaman genelde böyle anne babalar kendini biraz suçlama, işte yeteri zaman ayıramadım, işte mesaidir, iştir şeklinde.
Hı hı. Evet, evet. Evet, evet. Yeni çocuklarda böyle bir durum var. Evet.
Aslında çok öyle de hissetmemek lazım. Belli bir yaştan sonra zaten çocuk onu istemeyecek.
Hı hı. Hı hı.
Ben mesela şöyle düşünün, hani eğitim koçluğu yapıyorum 25 yıldır. Kendi çocuğum sınava hazırlanırken başka bir arkadaştan destek aldım.
Evet.
Hani diyor ki biz eğitim koçluğunu, eğitimleri de veriyorum ben öğretmenlerimize. İlk söylediğim cümlelerin birisi o. Sizi pijamayla gören kişilere eğitim koçluğu yapamazsınız, yapmaya çalışmayın.
<chuckles> Evet, evet.
Yani çünkü onun psikolojisi farklı.
Doğru.
Anne baba olmak farklı, öğretmen olmak farklı, koç olmak farklı.
Hı hı.
O yüzden hani şeyde siz kendiniz çok yeterli de olsanız, çok zamanınız da olsa belli bir seviyeden sonra çocuğunuza zaten çok karışmamanız gerekiyor. Bir de bu çağda biz hani rolleri çok karıştıran bir çağdayız.
Evet.
Anne anne gibi olmalı, baba baba gibi olmalı, öğretmen öğretmen gibi olmalı.
Hı hı.
Ve bunların her birinin rolü, onların her birinin rolü doğru oynandığı zaman aslında sağlıklı bir insan yetişiyor.
İlişkiler karışmamalı. Hı hı.
Şimdi mesela babalardan çok duyarız ya, ben çocuğumla arkadaş oldum.
Evet, olmasınlar. Doğru diyorsunuz.
Olmaz yani, çocuğun arkadaşı var, binlerce, isterse milyonlarca arkadaşı olur ama bir tane babası var.
Hı hı. Hı hı.
Onun limanı, sığınacağı, ondan özgüven alacağı, ondan hayatı öğreneceği bir baba figürü varken biz baba figürünü bırakıp arkadaş olmaya aday oluyoruz.
Hı hı.
Halbuki çocuğun arkadaşı ihtiyacı yok, babaya ihtiyacı var.
Hı hı.
Çünkü hayatta bir tane babası var, bir daha da olma şansı yok.
Hı hı.
Dolayısıyla anne, hani psikolojide hep şeydir, anne karşılıksız sevgi, baba sığınacak liman.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu rolleri kaybettiğimiz zaman çocuğun limanı kaybolunca <laughs> bu sefer başka limanlar arıyor.
Evet. Evet, birbirine.
Bu sefer de sağlıksız ilişkilere giriyor.
Evet, evet. Evet.
Ve biz çocuklarımızın acaba hani böyle sağlıksız ilişkilere niye giriyor baktığım zaman, anne baba da yeterli ilgi ve sevgiyi alamadığı zaman, anne ve baba figürü evde kaydığı zaman çocuk bu sefer onların yerini doldurmak için farklı şeylere giriyor.
Hı hı. Evet.
Aklıma gelmişken söyleyeyim, hani bilinç altında da buna gireceğiz. Çocuk anne babasından yeterli ilgi ve sevgiyi alamadığı zaman onlara küsmüyor. Kendine küsüyor.
Hımm.
Kendini sevmiyor.
Evet.
Dolayısıyla kendini sevmeyen bir öğrenci de derslerinde başarılı olma gayreti olmuyor. Ben kendimi sevmiyorum ki, ben hani mantıklı düşünelim.
Hı hı.
Kendimi seversem sana bir iyilik yaparım veya sizi seversem size vakit geçiririm ve size iyilik yaparım veya sizin iyi olmanızı isterim.
Hı hı.
Ama ben sevmiyorsam zaten ilgisizleşiyorum.
Hı hı.
Şimdi kendi geleceğine karşı ilgisiz olan çocuklarda da anne ve babadan yeterli ilgi ve sevgiyi almama durumunu görür.
Hı hı. O zaman bunu bir sonraki konumuzda öğrenmede bilinçaltı metotlarımızı ya da sizin bu konuda uyguladığınız yöntemler üzerine de konuşalım.
Evet, bu bilinç altında bunu evet.
Peki Yavuz Hocam, şimdi çağımız teknoloji çağı olduğu için çocuklarımız bir hayli tabii ki teknolojiyle haşır neşirler, bilgisayarla haşır neşirler.
Evet.
Dolayısıyla anne baba da burada biraz önce anlattığınız gibi ebeveynlik rolü dışında öğretmenlik yaptığı zaman da ilişkileri bozulabiliyor haliyle.
Bozuluyor.
Bu anlamda da eğitim koçunun desteği de burada sanıyorum daha kıymetli hale gelebiliyor, değil mi?
Evet. Yani bazen o tarz aileler de çok geliyor. Hani özellikle sınav sürecinde veya derslerdeki ufak bir başarısızlıkla anne baba ilişkisi, anne çocuk ilişkisi bozulmuş aileler.
Hı hı. Hı hı.
Hani ben annelere diyorum ki bakın çocuğunuzla ilişkiniz size ömür boyu lazım. Tamam, LGS'ye hazırlanıyor.
Evet. Evet.
Önemli bir sene, tamam değerli bir sene, öğrencinin geleceğinde çok etkili olacak. Her şey amenna ama anne kız ilişkisi çok değerlidir ve bu ömür boyu devam edecek bir ilişkidir. Bunu bu sene için yıpratmanıza gerek yok.
Evet.
Bunu bir eğitim koçu veya başka bir arkadaştan destek alarak yürütmek daha sağlıklı oluyor.
Evet.
Hani baba da mesela geçen dünya çapında bir araştırma yapılmış. Diyor ki başarılı insanların ortak özelliği ne yetişme tarzında?
Hı hı.
Diyor ki bir, babasıyla arası iyi olan çocuklar.
Evet, evet.
İki, babasından her hata yaptığında azar işitmeyen çocuklar.
Hı hı.
Üç, babasıyla birlikte ortak bir hobisi olan çocuklar.
Hı hı.
Ve dördüncü de bir sıkıntısı olduğu zaman ilk babasını arayan çocuklar hayatta başarılı oluyor.
Evet.
Neden? Çünkü özgüvenli oluyor, o limanı hissediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir sıkıntı yaşadığı zaman gidip o limanda gemisini tamir edebilecek, dinlenebilecek, yakıt ikmalini yapabilecek, tekrar hayata başlayabilecek bir güven duyuyor arkasında.
Hı hı. Evet.
O güvende de hayatta daha başarılı oluyor. Yani başarı derken de sadece matematikte 100 almak gibi düşünmeyin. Hayatta başarılı olma, mutlu olma, dingin olma, huzurlu olma.
Evet. Evet. O zaman burada dersleri de sorunu yaşayan çocuklar değil, aynı zamanda akademik anlamda daha iyi olmak için de çabalayan çocuklara da rehberlik edebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani sadece derslerindeki sıkıntılarla değil, özel sorunlarıyla da ilgilenebiliyorsunuz.
Mutlaka öyle olması gerekiyor. Çünkü bir öğrenci ders başarısı düşük olarak geldiyse onun altında mutlaka bir sebep vardır.
Hı hı.
Yani ya öğretmen iletişiminde, ya akran zorbalığında, ya anne baba iletişiminde ya da hayata bakış açısında kendisine değerli hissetmesi ve seviyor olması ile ilgili mutlaka bir problem vardır.
Hı hı.
O problemi hani bilinçaltına girdiğiniz zaman onu fark edip orada düzeltme yaptığınız zaman dersler düzelme oluyor. Hani matematiği sevmiyorum diyen bir öğrenci mutlaka yani çünkü şimdi karşımıza nesnel bir şey var ve bunu 100 kişi seviyor, 100 kişi sevmiyor.
Bakalım ne var altında. Hı hı.
Bu sevilecek veya sevilmeyecek bir şey değil o zaman. O zaman insanların bakış açısında bir sıkıntı var veya farklılık var.
Hı hı. Anladım.
O zaman biz matematikte başarılı olmasını istiyorsak öğrencinin ilk önce matematiği seviyorum. Matematik çok keyifli. Bulmaca çözmek gibi ne kadar güzel cümlesini, kodunu oluşturduğumuz zaman öğrenci matematiği çalışıyor da, seviyor da, anlıyor da.
Kodunu oluşturmak gerekiyor. Bunu da bir sonraki konumuza saklayalım.
<laughs> Hep bir sonraki konuya şey yapıyoruz.
<laughs> Evet, izleyenlerimizi meraklandıralım.
Evet.
Evet, son olarak ne söylemek istersiniz eğitim koçluğu hakkında?
Şimdi eğitim koçluğu öğrencilerin sınav hazırlık sürecinde sınav kaygılarını kontrol etmekten, hani şöyle düşünüyorum ben, eğitim sadece bilgi edinme süreci değil. Aynı zamanda aslında psikolojik de bir süreç.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir eğitim koçu öğrencinin hem eğitim sürecini hem de psikolojik sürecini doğru yöneterek öğrenci başarılı olmakta yol arkadaşlığı yapması gerekiyor.
Hı hı.
Psikolojik olarak bir önce dediğim gibi matematiğe karşı, ders çalışmaya karşı, geleceğe karşı özgüveni yoksa, gelecekte güzel bir şeyler yapma inancı, iradesi ve yapabileceğine inanmıyorsa zaten o öğrencide çok çalışma azmi görmüyoruz.
Hı hı.
Ve geleceğe ait umutlarını artırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir öğrenci geleceğe ait umutları, hani Alexis Carrel'in güzel bir sözü var. Geleceğe ait umutlarımız şimdiki gücümüzün kaynağıdır diyor.
Evet.
Geleceğe ait umutlarını artırdıkça yapabilirim duygusunu, başarabilirim duygusunu ve gelecekte güzel bir hayat yaşama iradesini oluşturduğun zaman zaten öğrencinin bilgi edinme problemi yok.
Hı hı.
Yani şu anda internetten de edinebiliyor, YouTube'dan da edinebiliyor, kursa da gidebiliyor, okulda zaten anlatılıyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla aslında bilgiyi edinme değil de biz bilgiye ulaşma sıkıntımız yok ama o bilgiyi edinmeyi istekli hale gelmesi gerekiyor.
Bir de aynı zamanda o bilgiyi sınırlandırma. Nasıl? Sadece çalıştığı alanla odaklanmasını sağlıyorsunuz eğitim koçluğunda, değil mi?
Evet. Evet.
Yani farklı dallara da yönelimlerini bir parçada engel olmuş olsun. Zararlı alanlar konusuyla da ilgili.
Evet. Şimdi hem zararlı alanlar hem de ona tam faydası olacak alanları da keşfetmek lazım. Yani eğitim koçu gerçekten basiretli ve psikolojiden ve insandan anlayan birisi olması gerekiyor ki mesela karakter testini ben çok kullanıyorum.
Hı hı.
Bir öğrencinin her bir insan bir dünya.
Hı hı. Evet.
Şimdi o dünyayı keşfetmediğiniz zaman çok faydalı yönlendirmeler yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Hani bir geçen şeyde tercihler döneminde bir tercih danışmanlığı aldı bir velimiz. Bir saat birlikte olacağız ve tercihlerle ilgili yönlendirmemi bekliyorlar.
Hı hı.
İnanın görüştük, buluştuk. 40 dakika ben onları dinledim. Anneye soru sordum, öğrenciye soru sordum.
Hı hı.
O anlattı, çocukluğunu anlattı, geçmişini, geleceğini, ailenin yapısını falan. Her şeyi çözdüm.
Hı hı.
Ama velilerde de şu duyguyu hissediyorum. Ya bu hocaya para verdik, hiç konuşmuyor. <laughs> Hani boşuna mı verdik parayı gibi.
Habire biz konuştuk.
O psikolojiye hissettim.
<chuckles> Evet.
Ama 40 dakika ben her şeyi anlamadan bir çözüm üretemem.
Tabii ki, tabii ki.
Ya ben diyemem ki sen bilgisayar mühendisliğine git, sen yazılıma git, bu geleceğin mesleği falan deyip ilk önce bir aileyi ve çocuğu tanımak gerekiyor.
Tabii. Çocuğu tanımak gerekiyor.
Ondan sonra son 20 dakika ben konuştum ve hepsi dediler ki hocam sanki eve kamera koymuşsunuz, her şeyi anlattınız, tam zihnimize girdiniz falan.
Hı hı.
Ama buraya girebilmem için ben onu tanımam, dinlemem gerekiyor. O yüzden eğitim
Evet ve bu eğitimleri almış olmanız gerekiyor en başta.
gibi şeyler hani nitelikli donanımlı olmak gerekiyor. Karakter testi çok önemli. Her öğrenci bir dünya ve o dünyasını fark etmek gerekiyor.
Hı hı.
Mesela eğitim koçluğunda benim basma kalıp cümlelerim, basma kalıp örneklerim ve motivasyon şeylerim olduğu zaman iyi bir eğitim koçu değilim. Ben karşımdaki kişiye göre sarı karakterse popüler, neşeli, esprili bir insandır ve ona göre ben cümleler kullanırsam o motive olacak.
Kişiye göre.
Ben ona üniversite hayatını veya lise hayatını, güzelliklerini, eğlencesini, kafesini, oturmasını arkadaşlara anlattığım zaman evet ben böyle bir hayat istiyorum, o zaman buraya gitmeliyim, bu derse çalışmalıyım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mavi karakterli bir öğrenci ise mükemmelliyetçi, tertipli, düzenli ve istikrarlı bir insandır. Orada sen üniversite okuduğun zaman çok güzel bilgiler edineceksin, çok güzel yine arkadaşların olacak ve meslek hayatında düzenli bir gelirin, düzenli bir maaşın, düzenli bir hayatın risklerini azaltacaksın deyince aa evet ben böyle bir hayat istiyorum, o zaman okumalıyım.
Hı hı.
Kırmızı karakterli bir öğrenci ise Liderlik özelliği olan, kendini ifade etmek isteyen, kendini ortaya koymak isteyen, büyük hayalleri, hedefleri olan ve kendini dünyada kabul edilir hale getirmeye çalışan bir heyecanı var içinde.
Hı hı.
Orada sen hakim olursun, savcı olursun, sözün geçer, işte liderlik yaparsın gibi dediğin zaman evet ben bu hayatı istiyorum, o zaman okuyarak bu hayata ulaşmalıyım.
Hı hı.
Yeşil karakterde daha naif, ondan sonra barışçıl, çok fazla böyle enerji harcamayan, daha stabil bir hayat isteyen, orada üniversite okuyarak meslek hayatında bu hayata ulaşabilecek anlattığın zaman etkili oluyor. Yoksa biz hani eskiden 100 kişiye seminer verirdik.
Hı hı.
Şimdi diyorum ki yarısı belki %90'ı boşa gidiyormuş.
Evet.
Çünkü her birinin karakteri bambaşka ve sen ortaya bir şey anlatıyorsun.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Ama şimdi eğitim koçluğunda işte bire bire döndük ya, bire bire dönmenin şeyi de buydu.
Hı hı.
Hani eskiden düşünün mahalle kültürü vardı. 25-30 çocuk hep birlikte büyüdük. Aileler kalabalıktı, akrabalık ilişkileri güçlüydü ve topluluk içerisinde büyüdük biz.
Hı hı.
Ama şimdi Z kuşağını biz evde belki de tek tek başına anne baba da çalıştığını düşün, tek başına akrabalık ilişkileri zayıflamış, mahalle kültürü kaybolmuş.
Tek başına. Evet. Sosyal ilişkileri zayıf.
Şimdi her şeyi bireysel olarak yapan ve anne babadan bireysel ilgi gören bir öğrenciye diyoruz ki 40 kişilik sınıfa gir ve öğren.
Evet.
Kendi kendine motive ol.
İşte o sırada eğitim koçu devreye giriyor ve
Kendi şey. Orada onunla birebir anlayabilecek, yönlendirebilecek ve onu tanıyabilecek birisine ihtiyaç duyuluyor.
peki. Teşekkür ediyoruz Yavuz Hocam bilgilendirme için.
Ben de teşekkür ederim.
Gelecek programımızda da inşallah öğrenmede bilinçaltının önemi üzerine konuşalım. Olur mu?
Tamam, olur. Davet ederseniz gelirim her zaman.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şimdiden davet ettik.
Ben teşekkür <laughs> ederim. Tamam.
Anlaştık.
Peki, teşekkür ederim.
Peki. Dev TV izleyicileri, bugün de programımın sonuna geldik. Yeni konularla, yeni konuklarımla tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.
İyi günler.